Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere ve değil kapısı yani nand gate'i anlatacağım. Ve değil kapısı V kapısının tam tersidir arkadaşlar. V kapısı nasıldı? Önce onu hatırlayalım. Bakın. Örnek bir, hemen bir V kapısı çizeyim. Bu bir V kapısıydı değil mi? A, B çıkışımızda ne vardı? Q vardı. V kapısı çarpma kapısıydı. V değil de bunun tam tersidir. A, B, Q dersem ben girişler 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1'de. Çıkışım neydi? Girişlerden biri 0 ise çıkışım 0'ydı. 0'dı. Girişlerimin her ikisi de 1 ise çıkışım neydi? 1'di. V değil kapısı da bunun tam tersidir. Dolayısıyla V değil kapısı Q'nun ne olacaktır? Değil olacaktır. Yani V değil kapısında arkadaşlar benim Q değerim 1, 1, 1, 0 olacaktır. Bakın burada gördüğünüz gibi. Neden? Girişleri verirsek arkadaşlar. Bakın 0, 0 verelim girişleri. 0, 0 çarpımı 1'dir. Değili çarpımı 0'dır. Değili 1'dir. Bakın 1. 0, 1 verelim. 0, 1 çarpı 0 değili 1. Bakın 1. 1, 0 verelim. 1, 0'ın çarpımı 0'dır. Çıkışta değili nedir? 1'dir. 1, 1 verelim. 1 çarpı 1 nedir arkadaşlar? Çarpım 1'dir. Değili ise çıkışta bakın değil işareti var. Değil ise 0'dır. Burada gördüğünüz gibi değili 0'dır arkadaşlar. Dolayısıyla Q yerine biz şu ifadeyi yazabiliriz. Bakın burada da olduğu gibi Q eşittir A çarpı B'nin, bakın çıkışta bir değil işareti var. Değili olur. Bunun Boole'un ifadesi arkadaşlar. Ve değil kapısı da yine bakın burada bir V değil işareti var. Buna da dikkat, V işareti var. Zaten çıkışta bunun değili V değil olur arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şekilde gördüğünüz elektrik devresi ve değil kapısının elektriksel eşdeğeridir NAND gate'in. Bakın burada mantık çok basit yine. Girişlerimin her ikisi de 1 olduğunda arkadaşlar benim akımım bakın şöyle bir yol izler değil mi? Akım her zaman kısa yol geçer. Lambadan geçmez. Dolayısıyla benim girişlerimin her ikisi de, anahtarlarımın her ikisi de kapalı olduğu zaman, yani anahtar değerlerim 1 1 olduğu zaman girişlerim, çıkışım ne olur? Lamba yanmadığına göre 0 olur. Bakın 1 1 0. Diğer bütün durumlarda benim çıkışım ne olur arkadaşlar? 1 olur. Neden? Çünkü A anahtarı kapanırsa, B açılırsa 1 0'da burası açıktır. Akım hangi yolu izler? Bakın şöyle anahtardan geçer ve lamba yanar. Çıkışım ne olur? 1 olur. Yine A1, A0, B1 olsun arkadaşlar. Bakın 1 0'da Pardon, şurada A1'di, B0 dedik. A'nın 1, B'nin çıkışı ne oldu? 1. B'nin 1, A'nın 0 olduğu duruma bakalım arkadaşlar. Bakın B1 olduğu zaman A0 olduğu zaman benim akımım yine hangi yolu izler sevgili arkadaşlar? Bakın yine lambadan geçer, lambam çıkışı 1 olur ve çıkışta 1 değerini sağlar. Anahtarlarımın her ikisi de açık olduğu zaman, yani 0 0 olduğu zaman benim akımım yine şöyle bir yol izler ve çıkışım ne olur? 1 olur sevgili arkadaşlar, durumda gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaşlar, ben bir adet V kapısı ve bir adet değil kapısı kullanarak V değil kapısını elde edebilirim. Nasıl olacak peki bu? Bakın V kapısı, V kapımın çıkışında, yani şuranın çıkışında çıkış ne olacak arkadaşlar? Bakın A çarpı B olacaktır. Bunun çıkışı ne olur? Değilini alırız. Tampon kapısında A çarpı B'nin değilini alırsak çıkışımız ne olur sevgili arkadaşlar? A çarpı B'nin değili olur. Yani şu şekilde A çarpı B'nin değili, yani şuradaki ifadeyi elde ederiz. Dolayısıyla ben V değil kapısını V kapısı ve tampon V kapısı ve aynı zamanda değil kapısının birleşimiyle elde edebilirim. Sevgili arkadaşlar, şekildeki devremiz transistörlü bir V değil kapısıdır. İki girişli transistörlü V değil kapısıdır. Mantığı çok basittir. NPN transistörler kullanılarak oluşturulmuştur. Doğruluk tablosuna bakacak olursak girişlerimiz 0 0 iken B ve A 0 0 iken arkadaşlar transistörlerimin her ikisi de base polarması almadığı için, çünkü NPN base ucu pozitif polarma alması için alması gerekiyor. İkisi de negatif polarma aldığı için ikisi de kesimdedir. Dolayısıyla arkadaşlar kollek emiterden bir şaseden bir akım geçişi olmaz değil mi? Dolayısıyla benim Q çıkışım beslemesini nereden alır? Artı VCC'den olur. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar benim çıkışım ne olur? 1 olur. Bakın çıkışım burada nedir arkadaşlar? 1'dir. İkinci duruma bakalım sevgili arkadaşlar. 0 1 olduğunda, yani A1 B0 olduğunda A'dan pozitif polarma gelir. T1 iletimdedir. Fakat B'den 0 geldiği için kesimdedir. Yine bir buradan emiter akım geçmez. VCC direkt çıkışa gelir ve çıkışım ne olur? 1 olur. Devam edelim arkadaşlar. 0 1 1 0 geldiği zaman, yani B1 A0 olduğu zaman 1 0 olsun. A kesimdedir. B iletimdedir. Yine buradan bir akım geçmez. Çünkü şu kolektör emiterden akım geçmez. A ucu 0 olduğu için. Benim akımım yine VCC'den gelir ve Q çıkışım ne olur? 1 olur sevgili arkadaşlar. Şimdi son duruma bakalım. Yani benim girişim 1 1 olduğu andaki duruma bakalım. Bu durumda sevgili arkadaşlar 1 1 olsun. Evet, bu durum önemli bir durum. A'dan pozitif besleme gelir. T1 iletimdedir. B'den pozitif besleme gelir. T2 iletimdedir. T2'den bir kolektör emiter akımı akar. Bakın kolektör. T1'e geldim. T1 iletimde olduğu için T1'den de bir kolektör emiter akımı akar. Dolayısıyla arkadaşlar benim 0 şase gerilimim direkt ne yapar? Q'ya gelir. Q çıkışım 0 olur. VCC'den gelmez.
VCC'den pozitif besleme gelmez. Neden? Çünkü burada bir R2 direnci vardır arkadaşlar. Dolayısıyla benim 0 değerim Q çıkışına gelir ve benim Q çıkışım ne olur? 0 olur sevgili arkadaşlar. Transistör eşdeğer devresi de bu şekildedir V değil kapısının. Arkadaşlar V değil entegresine örnek olarak 7400 entegresini verebiliriz. 7400 entegresi V değil kapılarından oluşan bir entegre. 4 tane V değil kapısı bulunur içerisinde. A'lar benim girişimdir arkadaşlar. Giriş A ve B'ler giriş uçlarımdır. A2 ve B2'de A'la Q'lar ise benim çıkış uçlarımdır. GND'ye şaseyi veririm. VCC'ye artı beslemeyi veririm ve ne olur arkadaşlar? Ben entegremi bu şekilde kullanabilirim. V değil kapısına tasarım yapmak için 7400 entegresini kullanmam kafidir arkadaşlar. Eğer bana 8 tane V değil kapısı lazımsa ne yaparım ben? 2 tane 74. Eğer 12 tane V değil kapısı lazımsa 4 çarpı 3'ten 3 tane 7400 kullanmam yeterli olur. Benim V değil kapım 3 girişli de olabilir. Yine aynı kural geçerlidir. Girişlerden herhangi biri 0 olduğu zaman çıkışım bakın 1'dir. Girişlerimin 3'ü de 1 1 1 olduğu zaman çarp 1 1 1 çarpım 1'dir. Çıkışım değili 0'dır. Bakın girişlerimin 3'ü de 1 iken çıkışım 0. Diğer bütün durumlarda benim çıkışım 1 olur. Ve Boolean ifadesi Q eşittir A çarpı B çarpı C'nin bakın değil ifadesi var. Değili olarak 3 girişli V değil kapımın Boolean ifadesini yazabilirim. Arkadaşlar örnek bir soruyla dersimi bitiriyorum. Soruma bakacak olursam aşağıda verilen dalga şekilleri bir V değil kapısı girişlerine uygulanırsa çıkış dalga şekli ne olur diye bir sorum var. Bildiğiniz gibi V değil kapısına girişlerimin herhangi biri sıfırsa çıkışım 1. Diğer bütün durumlarda nedir arkadaşlar? Hatta yazalım buraya. Girişlerimden herhangi birisi sıfırsa çıkışım 1. Diğer bütün durumlarda çıkışım nedir? Sıfırdır. Yani 1 1 ise girişlerim benim çıkışım sıfırdır. A, B, Q dersem girişlerime çıkışıma da Q dersem. Dolayısıyla arkadaşlar bakın T0 T1 alanında girişim 1 1 ise çıkışım nedir? Sıfırdır. Çıkışım sıfırdır. T1 T2'de girişim 1 1 çıkışım 0. T2 T3'te girişim nedir? 1 0 ise çıkışım 1'dir arkadaşlar. T3 T4'te yine 0 0 ise çıkışım 1'dir. T4 T5'te 0 1 ise çıkışım 1'dir ve T5 T6'da 1 1 ise girişlerim çıkışım nedir? 0'dır. Bu şekilde arkadaşlar Çıkış dalga şeklimi çizebilirim. Buna da Q diyebilirim arkadaşlar. Şurayı silelim hatta. Arkadaşlar hangi durumda lamba yanar peki? Gir çıkışımın 1 olduğu durumlarda T2 T3, T3 T4 ve T4 T5 anında benim çıkışım 1 olduğu için arkadaşlar ve LED'imin anoduna artı geldiği için, yani bir lojik bir seviyesi geldiği için benim lambam yanmış olur. Bu sorunun çözümü bu şekilde. Bugünlük dersimiz bu kadar sevgili arkadaşlar. Lütfen sorularınızı yorum bölümüne yazalım ve abone olmayı unutmayalım. Çünkü yeni videolar ekleniyor sürekli arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.